Üzerinden çıkardığımız,
Şimdi bozuk ekrandan
çıkarmış olduğumuz backlight'ımız.
evet, diğerine aktaracağız.
Bunu diğerinin, evet aynen diğerinin üzerine aktaracağız. Diğerinin üzerinde gerçi şeyimiz kalmış, onu da alalım. Ufak bir backlight çıtası alalım ki bizi engellemesin. Bunu almazsak
Kabartı yapar değil mi?
e, yüksek yapacak. Tabi bastığımız zaman da altta ekrana zarar vereceğiz. Elimizi sürmeden hemen lehimleme işlemimizi yapalım. Evet. İşlemimiz tamam. Ekranımızı bir burada cihazımızla
Testimizi mi yapalım?
testimizi yapalım.
Backlight'ımız çalıştı mı, çalışmadı mı?
Aynen.
Evet, backlight'ımız tamam.
Ekranımız, backlight'ımız. Şimdi zaten şöyle görebiliyor muyuz oradan bilemiyorum ama şu şekilde baktığımızda daha önceki sıvı alan ekranlarda arka backlight'ta gölgeler oluşur, dalgalar oluşur. Ama bunda şu anda bu dalgalar ve gölgeler her şeyi kaldırmış olduk. Hem elimizdeki ekranımızı değerlendirdik, hem hurda ekranımızın üzerindeki backlight'ımızı değerlendirmiş olduk.
Almış olduk.
Geri dönüşümü sağlamış olduk.
Eyvallah, eline sağlık Zülküf abi.
Teşekkürler.